69 Sex Shop firmasını kurmaya karar verdim. 2 yıl önce dükkanımı kurumsala kiraya verecektim. Komşu bazı komşularım buna karşı çıktılar. Yani verilmesini yap böyle kurumsal bir iş yerinin olmasını istemediler. Daha sonra dükkanın etrafını tente yaptım. Bunu da mahkemeye verdiler. Yaptım tenteyi kendi ellerimle yıkmak zorunda kaldım. Bu işten de 150 bin TL zararım oldu 2 yıl önce ben de düşündüm ben buradan e, en iyi nasıl bir gelir elde edebilirim e, nasıl bir iş yapabilirim diye e, burada İsabeli'de de böyle bir ihtiyaç olduğunu düşündüm ve e, bu 69 sex shop firmasını kurmaya karar verdim. Çok kişi e, iyi karşıladı. E, çok kişiden e, hani gelip alışveriş edeceğiz yönünde talepler var. E, gelenler de var şu anda. E, çalışmak isteyen de çok. E, biz yardımcı oluruz, çalışırız diye müşteri olarak da öyle talep çok fazla memnunum yaptığım işten. Bu iş yerini halkımızın sağlığını düşünerek açtım. Ee, sağlık konusu olduğunu düşünüyorum. Ee, müşterilerimizin de mahremiyetini düşünerek e, teker teker alacağız. Hiçbir müşteri diğer müşteriyle karşılaşmayacak. Ee, bu da bizim için çok önemli. Dükkan. E, bir haftaya kadar faaliyete girecek